Merhaba arkadaşlar, ben Leo Garden'dan Gökçen. Bugün sizlere paşa kılıcı bitkisini tanıtacağım. Sansevieria Asparagaceae ailesine ait bir bitkidir. Bu bitkimiz peygamber kılıcı, paşa kılıcı olarak da bilinmektedir. Hatta bir rivayette bu bitkimiz e, bir metreye geçerse, çiçeğini de açarsa eve alınacağına dair de bir inanç toplumumuzda yer alır. Anavatanı Afrika, Nijerya civarıdır. Paşa kılıcı, kılıç çiçeği ve peygamber kılıcı gibi adlarla bilinir. Susuzluğa dayanıklı, dekoratif olmasıyla da bilinmiş bir bitkidir.
Peki bu bitkinin bakımı ve çoğaltılması nasıl yapılmalıdır?
Bitkimiz direkt güneş ışığı sevmeyen bir bitkidir. Perdelenme, perdelenmiş ışıkla e, daha rahat bir büyüme ve gelişme gösterir. Aydınlık ortamlarda idealdir. E, sulamada da toprak kurudukça aslında sulama yapılmasını öneriyoruz bu bitkilerde. Çok fazla su bitkinin kök çürümesine sebep olabiliyor ve e, fazla nemden ötürü hastalıkları kendine çağırabiliyor. E, bitkimiz susuzluğa dayanıklı da bir bitkidir. O yüzden çok fazla hangi gün sulasam falan diye bir sıkıntı çekmeyeceksiniz bu bitkide. Dediğim gibi sulamasını yaparsınız. Bu bir hafta olur, iki haftada bir olabilir, üç günde bir olabilir. E, sulamanızın yoğunluğuna bağlı olarak değişecektir. Bir çubuk yöntemiyle toprağın ıslak ya da kuru olduğundan emin olduktan sonra sulama yaparsanız sizler için daha iyi olacaktır. E, bu bitkimizde yaprak ve e, rizomlarından ayrılmayla da çoğaltma yapılabiliyor.
Peki bu bitkiyi nerelerde kullanabiliriz?
E, bitkimizi istediğiniz aslında her yerde kullanabilirsiniz. Evlerinizde, ofislerinizde, balkonlarınızda. Uygun ortamı sağlayabileceğiniz her yerde iyi gelişim gösterecektir.
Peki bu bitkinin saksı değişimi nasıl yapılır?
Bitkimizin saksı değişimi kök doldurması gerçekleştiğinde, aslında kök doldurması değil, bu bitki daha çok rizom yumrusundan aslında e, ayakta durabiliyor diyeyim. Bir, yani rizom saksıya sığmaya, sığmamaya başladığında bir boy büyük saksıya geçirmeniz ideal. Hatta şöyle, rizomun etrafı sadece toprak olacak şekilde olursa hani diğer kılcal köklerin e, toprağa değmesine gerek yoktur. Onun yerine bitkinin havalanmasını sağlayabilecek ponza taşı olabilir, diğer küçük taşlardan olabilir. Bu şekilde drenajı sağlayaraktan bitkimizin daha iyi gelişmesini sağlayabiliriz. Bugün sizlere paşa kılıcı bitkisini tanıttık. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.